Ve kaldığım yerden devam edeyim. Şuradan e, başlayalım ki e, bölünmesin konu. Bir, birazcık üste çıktım ama olsun. Dedik ki gençler, kurum, kuruluş, kanun, yönetmelik adlarının yazımı. Kurum, kuruluş, kurul adlarının her harfi büyük harfle başlar. Bunlar özel isimdir ve bunlara gelen çekim ekleri ne yapmaz gençler? Kesme işaretiyle ayrılmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi derken bir kurum ismidir. T, B, M, M hepsi büyük harfle başlar ve bundan sonra gelen ekler kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Türk Dil Kurumu bir kurum ismidir. İlk harfleri büyük harfle başlar. Bundan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Devlet Malzeme Ofisi özel isimdir, bir kurum ismidir. Bütün harfleri büyük harfle başlar ve kendinden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Milli Kütüphane yine kurum ismidir, özel isimdir. Her kelimesinin ilk harfi büyüktür ve bundan sonra gelen ekleri kesmeyle ne yapmıyorum? Ayırmıyorum. Çocuk Esirgeme Kurumu, kurum kuruluş isim, ismidir. Her harfi büyük harfle yazılır ve bundan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Atatürk Orman Çiftliği bir kurum ismidir. Her harfli harfi büyük harfle yazılır. Bundan sonra gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Türk Ocağı kurum, kuruluş ismidir. Türk Ocağı her harf büyüktür. Kendinden sonra gelen eki kesmeyle ayırmıyoruz. Emek İnşaat kuruluş adıdır. Kendinden sonra gelen ek kesmeyle ayrılmaz. Her harfi büyük yazılır. Şunu unutmayın. Bütün okul isimleri, bütün üniversite isimleri bir kurum adıdır. Her harfi büyük yazılır ve unutmayacağınız en önemli noktası kendinden sonra gelen çekim ekinin kesme işaretiyle ayrılmayacağı. Lütfen bunu unutmayın. Yani yazar Ankara'da Atatürk Lisesi'nden mezun olmuş derken Atatürk Lisesi bir kurum adıdır. A büyük harfle başlar, L büyük harfle başlar ve bundan sonra gelen ekler kesinlikle kesmeyle ayrılır mı? Ayrılmaz. Bunu unutmuyorsunuz. Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey? Devam ediyorum. Bir notum var. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş varsa bu özel isim kabul edilir ve ilk harfi büyük harfle yazılır. Yani Boğaz'da kahvaltı yapmak için harika bir gün dediğim zaman buradaki Boğaz'dan kasıt İstanbul Boğazı'dır. Buradaki Boğaz'dan kasıtın İstanbul Boğazı olduğunu biliyoruz.
Sadece Boğaz'ı kullanmış. Bunu İstanbul Boğazı yerine kullandığı için özel isim kabul ediyoruz. Büyük harfle yazıyoruz ve kesmeyle ayırıyoruz. Şunu unutmayın, çekim eklerinin kesme işaretiyle ayrılmadığı tek yer kurum, kuruluş, kurul ve yönetmelik isimleri. Kurum, kuruluş, kurul ve yönetmelik isimlerinin dışındaki her yerde çekim eklerini ne yapıyoruz? Kesmeyle ayırıyoruz. Çekim eklerini zaten derste gördük diye hatırlıyorum. Değil mi isim konusunda çekim ekleriyle ilgili konuştuk. Hemen bu örneğime bakayım. Bedri Rahmi bir dönem Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmış. Bakın, Mimar Sinan Üniversitesi bir kurum adıdır. Bütün okullar, <clears throat> bütün üniversiteler kurum adıdır. Her harfi büyük harfle yazılır. Güzel Sanatlar Fakültesi yine bir e, üniversitenin içindeki bir kurum adıdır. Her harfi büyük harfle yazılır. Ve bakın bundan sonra gelen ekler ne olmaz? Kesme işaretiyle ayrılmaz. Lütfen buna dikkat edin. Geliyorum buraya. Kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Kanun, tuz, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Bundan önce şunu söylemek istiyorum size. Yani şurada bana diyebilirsiniz ki, hocam ben kurum, kuruluş, kurul adı olduğunu çok anlayamıyorum diyebilirsiniz. Hani nereden bileceğim ben kurum, kuruluş, kurul ismi olduğunu? Onun içinden de şöyle çıkabilirsiniz. Devlete bağlı olan her e, şey, yani her oluşum bir kurumdur. Devlete bağlıysa. Mesela Devlet Malzeme Ofisi, Türk Dil Kurumu, zaten Türk Dil Kurumu'nun adı kurum. Ya da Milli Kütüphane, Çocuk Esirgeme Kurumu, yani devletle alakası varsa mutlaka kurum, kuruluş, kurul isimlerinden bir tanesidir bir. İkincisi, Türk Ocağı gibi böyle bir dernekleşme ya da bir e, toplanma, yani ismi varsa yine kurum, kuruluş, kurul ismidir. Unutmayacağınız bir şey daha, özel okullar, özel okullar diyorum, oku, bütün okullar, özel okul, devlet okulu hiç fark etmez. Üniversiteler, devlet üniversitesi, vakıf üniversitesi, özel üniversite hiç fark etmez. Hepsi kurum, kuruluş, kurul isimlerine girer, özel isimdir, ilk harfi büyük yazılır. Bir de bütün iş yeri isimleri. Mesela Emek İnşaat bir kuruluş ismidir değil mi? Özel isimdir ve kendinden sonra gelen ek kesmeyle ayrılmaz. Bunun ayrımını yapamıyorsanız bu şekilde gidebilirsiniz gençler. Zaten şuradan birkaç örnek ezberleseniz diğer örnekleri de onun varyantı olarak düşünüp işin içinden çıkabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, geliyoruz buraya. Kanun, tüzük ve yönetmelik isimleri. Kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Medeni kanun, Türk bayrağı tüzüğü, telif hakkı, yayın ve satış yönetmeliği örneğinde olduğu gibi. Şuradaki V'ye dikkat etmenizi istiyorum. Bütün özel isimler içerisindeki bağlaçlar nasıl yazılır? Küçük harfle yazılır. Aman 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 bunu ne yapmıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Geliyorum buraya gençler. Kurum, kuruluş, kurul, yönetmelik, makam gibi sözleri asıllarını kastedildiğinde büyük harfle başlar. Bununla alakalı üç yerde konuştuk sizinle. Bir, makam, ünvan, makam isimleri eğer özel ismi kastediyorsa, yani bir özel isim yerine kullanılıyorsa cümlede de özel isim kabul edilir dedik. Daha sonra dedik ki şey isimleri, siz söyleyin, kısaltmalı söyleyiş, İstanbul Boğazı tarzındaki isimler dedik. Ee, özel isim kabul edilir ve kendinden sonra gelen ek kesmeyle ayrılır cümle içerisinde dedik. Bir de burada gençler yine burada yine kısaltmalı bir söyleyiş varsa, yani kısaltıp aslını kastediyorsa yine ne kabul ediyorum bunu? Özel isim kabul ediyorum. Sözcüklerin güncelleştirilmesi Türk Dil Kurumu uzmanlarınca yürütülüyor. Bakın Türk Dil Kurumu, kurum adı büyük harfle yazıyorum. Devam ediyorum. Bu çalışmalar kurumun sitesinde duyuruldu derken kurumundan kasıt Türk Dil Kurumu mu? Evet. Özel isim kabul ediyorum. Büyük harfle başlıyorum. Ama dikkat ediyorum. Türk Dil Kurumu kurumun sitesinde duyuruldu derken ben kurum, kuruluş, kurul isimlerine gelen ekleri kesmeyle ayırmadığım gibi bunların asıllarını kasteden kısaltmalı söyleyişleri de kesinlikle ne yapmıyorum gençler? Kesme işaretiyle ayırmıyorum. Bunu da asla ve asla ne yapmıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Var mı sıkıntı buraya kadar? O zaman devam edelim. Evet, yön bildiren sözcüklerin yazımı. İlk önce yön bildiren sözcükler neler? Onları hatırlayalım. Şöyle bir çizgimiz vardı yanılmıyorsam. Siz de hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kuzey, güney, doğu ve batı şeklindeydi bunlar. Bu yazdıklarım ana yöndür. Şu arada kalanlara ara yön diyorduk. Bu neydi? Kuzeybatı, Bu neydi? Kuzeydoğu. Şöyle güneydoğu ve güneybatı şeklindeydi. Kırmızıyla yazdıklarım ara yönler, turuncuyla yazdıklarım ara, ana, e, kırmızıyla yazdıklarım ana yönler, turuncuyla yazdıklarım ara yönler. Şimdi bu ana ve ara yönlerin yazılışları nasıl oluyormuş? Onlarla alakalı konuşalım. Bu yönlerin ne olduğunu aklınıza lütfen tutun. Yön adları, yani yön isimleri. Bu, bu ana yönlerden bahsediyor. Özel adın önünde kullanılırsa büyük harfle başlar. Birinci kuralım bu. Yani doğu, batı, kuzey, güney isimleri. Özel adın önünde kullanılıyorsa büyük harfle başlar. İkinci kuralım yön adları ile alakalı. Ara yönler bitişik yazılır. Yani güneybatı, güneydoğu, kuzeybatı, kuzeydoğu. Ana ara yönleri nasıl yazıyorum? Bitişik yazıyorum. İki, bunu unutmuyorsunuz. Şimdi şöyle bir bakalım bu unutmayacağımız kurallara. Ülkemizde hayvancılık Doğu Anadolu bölgesinde yaygınlaşmıştır diyor. Anadolu bir özel isimdir, değil mi? Anadolu'nun önünde yön bildiren bir sözcük kullanıldığı için bu özel isim kabul edilir ve büyük harfle başlar. Var mı buraya kadar bir şey anlamayan? Anlamadığınız, sormak istediğiniz bir şey var mı? Anadolu özel isimdir. Özel ismin önüne gelen doğu, batı, kuzey, güney sözcükleri nasıl başlar gençler? Büyük harfle başlar. Birinci noktam bu. Geliyorum ikinci noktama. Şirket Güney Amerika ülkelerine çeşitli ürünler ihraç ediyor. Gene birinci kuralımla alakalıyım. Amerika bir kıta adıdır, özel isimdir. Özel isimden önce gelen yön isimleri nasıl başlar? Özel isim kabul edilir ve büyük harfle başlar. Yani birinci kuralımı ifade eden noktalar burası. Bir özel isimden önce geliyorsa, bir özel isimden önce geliyorsa, doğu, batı, kuzey, güney sözcükleri nasıl başlıyor gençler? Büyük harfle başlıyor. Geliyorum ikinci kuralıma. Bölgenin kuzey doğusunda büyük bir göl var derken, bölgenin kuzey doğusunda büyük bir göl var. Bakın kuzey doğu ara yöndür, ara yönleri bitişik yazarım ve ilk harfini küçük yazarım. Tekrar ediyorum. Kuzeydoğu ara yöndür, ara yönleri bitişik yazıp ilk harfini nasıl yazıyorum gençler? Küçük harfle yazıyorum.
Devam ediyorum diğer kuralımdan. Yön adları özel addan sonra kullanıldığında küçük harfle başlar. Yani Anadolu'nun doğusunda hayvancılık oldukça gelişmiştir dediğim zaman Anadolu özel isim. Anadolu'dan sonra geldi, küçük harfle başladı. Amerika'nın güneyinde ekvatoral iklim görülüyor dediği zaman Amerika özel isim. Amerika'nın güneyi dediğim zaman özel isimden sonra geldi, büyük, küçük harfle başladı. Kuralım bu. Yani doğu, batı, kuzey, güney sözcükleri. Özel isimin önüne gelince büyük harf, özel isimden sonra gelince küçük harf. Bunun mantığı ne hocam derseniz mantığını anlatayım size. Belki aklınızda bu mantıkla da kalabilir. Yani mantığını bilmek bence daha önemli. Hani kuralı moda moda ezberlemektense. Şimdi şöyle düşünün. Anadolu'nun doğusunda hayvancılık oldukça gelişmiştir cümlesi var. D küçük. Bir de bunu Anadolu'nun başına alalım. Yani diyelim ki Doğu Anadolu'da hayvancılık oldukça gelişmiştir diyelim. Şimdi şu farkı algılayalım gençler. Ben size Doğu Anadolu'da hayvancılık gelişmiştir dediğim zaman algıladığınız yer neresi? Bir bölge değil mi? Türkiye'de bir bölge. Yani Doğu Anadolu bölgesi. Yani coğrafi bilginizle o Doğu Anadolu bölgesinin sınırlarını bana çizebilir misiniz? Çizebilirsiniz. Doğu Anadolu bölgesinin neresi olduğunu gösterebilir misiniz? Gösterebilirsiniz. O yüzden önce geldiği noktasında, yani Doğu Anadolu'yu kastettiği için büyük harfle yazılır. Ama Anadolu'nun doğusu dediğim zaman, tekrar ediyorum, Anadolu'nun doğusu dediğim zaman, mesela atıyorum İzmir'e gittiğiniz zaman Anadolu'nun doğusu dendiğinde Sivas'tan bu tarafa Anadolu'nun doğusunda kalır. Yani mesela biz de Anadolu'nun doğu kısmında yaşıyoruz ama Karadeniz yani kuzey kısmında yaşıyoruz. Yani anlatabiliyor muyum mantığı? Anadolu'nun doğusu dediğiniz zaman neresi dediğini tam olarak algılayamıyorum. O yüzden doğunun D'si küçük harfle. Ama Doğu Anadolu dediğim zaman Doğu Anadolu'dan kastedilen bölgeyi biliyorum. Coğrafi bilgimle o bölgenin hatlarını çizebiliyorum. O yüzden özel isim ka- ka- kabul ediliyor ve büyük harfle yazılıyor. Amerika noktasında da öyle. Güney Amerika'da ekvatoral iklim görülüyor derken o Amerika kıtasının güneyinde olan her yerden bahsediyor. Pardon, Amerika'nın güneyinde ekvatoral iklim görülüyor derken o Amerika kıtasının güneyindeki her yerden bahsediyor olabilir. Ama Güney Amerika dediği zaman Güney Amerika dediğinde neresinin kastedildiğini biliyoruz. O yüzden önce gelirse büyük, sonra gelirse küçük olma mantığı bundan ibaret.
Nasıl ezberlemek istiyorsanız şu şekilde de aklınızda kalabilir. Bu mantığı da oturtabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Yani doğu, batı, kuzey, güney sözcükleri özel ismin önüne geliyorsa büyük harfle, özel isimden sonra geliyorsa küçük harfle yazılıyor. Diğer ara yönler kuzey, batı, kuzey, doğu, güney, doğu, güney, batı tarzındaki ara yönler küçük harfle ve her zaman bitişik yazılıyor. Bunu unutmayın. Şurası da önemlidir gençler. Bu notumuz da önemli. Eğer doğu ve batı sözcükleri. Bu sadece doğu ve batı sözcükleri için geçerli. Düşünce, hayat tarzı, medeniyet gibi anlamlarda kullanıldıysa, bu doğu ve batı sözcükleri düşünce, hayat tarzı, medeniyet gibi anlamlarda kullanıldıysa ilk harflerini nasıl yazıyorum gençler? Büyük yazıyorum. Yani Batı medeniyeti dediğim zaman oradaki yaşam tarzından, düşünce tarzından, Doğu kültürü dediğim zaman oradaki düşünce tarzından bahsediyor. Ama bakın Batı medeniyeti derken medeniyeti küçük yazıyorum. Doğu kültürü derken K'nin K'si, kültürün K'sini küçük yazıyorum. Sadece Doğu ve Batı büyük. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Ee, insanları Doğu'nun mistisizmi her zaman çekmiştir derken, mistisizm gizem demek. Yani Doğu'nun gizemi insanlara her zaman çekmiştir dediğim zaman oradaki Doğu, Doğu medeniyetinden, Doğu'nun yaşam tarzından bahsettiği için büyük harfle yazılır. Mesela biz Tanzimat dönemini anlatırken her zaman diyoruz ki işte e, Tanzimat Fermanı'nın ilanından sonra Türk ulusu yönünü batıya çevirmiştir. Yani bu ne demek? Herkes hop haydi dön batıya demedi. Batı yönüne doğru dönelim demedi. Batı medeniyetini örnek aldık. Batı medeniyetini e, öğrenmeye başladık demek. O yüzden oradaki Batı'nın B'sini özel isim kabul ediyoruz ve büyük harfle yazıyoruz. Var mı burada sıkıntı? Anlaşılmayan bir şey var mı yönlerle alakalı? Kaldığım yerden devam ediyorum o zaman. Tarihlerin yazımı. Evet. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Yani bu ay ve gün adları belirli bir tarih bildiriyorsa, yani daha basite indirgenmiş şekilde söylüyorum, bir rakama bağlandıysa, ay ve gün adının önünde bir rakam, bir sayı varsa özel isimdir, büyük harfle yazılır. on sekiz Mayıs Çarşamba günü. Bakın on sekiz bir rakam, bir sayı var. Mayıs ay ismi. Pardon.
Mayıs ay ismi, ay isminin ilk harfi büyük. Çarşamba gün ismi, gün isminin ilk harfi büyük. Ama ne zaman? Bir sayıya bağlandığı zaman. Geliyorum alt örneğe. bin sekiz yüz seksen dördün ocağında dünyaya gelmiş. Bakın Ocak bir ay ismi, bir rakama, bir sayıya bağlanmış. Rakam değil de sayıya bağlanmış. O zaman ne yapıyorum? Ocağın o'sunu büyük harfle yazıyorum. Şair her yıl yirmi beş Kasım'da mezarı başında anılıyor. Bakın yirmi beş Kasım, Kasım bir ay ismi. Bir sayıya mı bağlanmış? Evet. Nasıl yazıyorum? Büyük harfle yazıyorum. Ama bunun tam tersi olursa, bir rakama bağlanma yoksa küçük harfle yazıyorum. Okullar Eylül'ün ikinci haftası açılacakmış derken sadece Eylül var, bir Eylül, iki Eylül, üç Eylül gibi bir rakamsal, sayısal ifade yok. O zaman küçük harfle. Gelecek hafta pazartesi fuara gideceğiz derken, bakın gelecek hafta olan pazartesi bir sayı, bir rakama bağlanmamış. O zaman nasıl yazıyorum? Küçük harfle yazıyorum. İkinci ders kaldığımız yerden devam.